Cumhurbaşkanımıza tekrar şükranlarımı sunuyorum. İki güzel insanı Kırşehir'e gönderdi. İkisi de bizim gururumuz, ikisi de bizim onurumuz. Allah'ın izniyle bizler iki sıfır alacağımıza inanıyoruz.
İnşallah.
Öncelikle sizi bu küçük dar mekana aldığımız için sizlerden af diliyoruz. Akşam alttaki mekanımız, büyük mekanımızı ayarladık. Yalnız gece tekrar su bastı arkadaşlar. Dolayısıyla sağ olsun Kırşehir Belediyesi de her zamanki gibi hizmette geç kaldı. Sabah sekizde randevu verdiler. Hala bekliyoruz vidanjörün gelmesini. Yani olur. Bugünler de geçecek ama bizim gönlümüz geniş. Her ne kadar mekanlar dar olsa da bizim kalbimiz, gönlümüz geniş. Biz Recep Tayyip Erdoğan'ın sahadaki temsilcileriyiz, erleriyiz. seksen beş milyonu kucaklayan bir davanın mensuplarıyız. Kırşehir'de de herkesi kucaklamaya, bütün kesimi sahiplenmeye hazırız. Bu iki güzel insanla beraber. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve sizlerin desteğiyle inşallah. Kıymetli dava arkadaşlarım, doğru yolda doğru adamla beraber sonuna kadar yürümeye var mıyız? İnandığımız yolda, inandığımız davada kararlılıkla, azimle, ilk günkü heyecanla, ilk günkü aşkla yürümeye hep beraber hazırız. Her iki vekilimiz de birbirinden kıymetli. Biz biraz önce esnaf ziyaret ettik. Zannedersiniz kırk yıllık ahbap, kırk yıllık dostlar, esnafın da, çarşının da, vatandaşın da özlediği tabloya kavuştu. Sizlerin de desteğiyle inşallah sandıkları patlatacağız.
İnşallah.
İki sıfır inşallah. Ben burada birazcık pozitif ayrımcılık yapmak istiyorum. Ablalarım, bacılarım. Sizlerin çalışmasıyla, özverisiyle, gayretiyle bugüne kadar bu dava bayrağını en tepede taşıdı. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi kaleyi içten fethedeceksiniz. Var mıyız kaleyi içten fethedecek? Ben dar mekanda sizleri çok daha fazla tutmak istemiyorum. Sözü milletvekillerime vermek istiyorum. Allah her birinizden razı olsun. Bugüne kadar verdiğiniz emekler çok çok kıymetli.
Yanında yer alacaksınız. Sorunlarla ilgili diyeceksiniz ki bu çözülmedi. Çözülen sorunlarla ilgili de bunu biz yaptık diyeceksiniz. Necmettin Erkan değil, biz yaptık iş olacak. Çünkü ben sizleri temsilen orada olacağım.
İnşallah vekilim, inşallah.
Seçim sistemine geçince bu seçim normal bir seçim değil. Bu söylediklerim bizim Kırşehir'le sizle ben aramda olan bir konuydu. Ama bu seçim zor bir seçim. Niye zor bir seçim? Dünyayı ilgilendiren bir seçim. Bu seçim niye zor bir seçim? Hakla batılın karşı karşıya geldiği bir seçim. İnsanlar içi yanıyor. Bakıyorum şimdi çıkıyorum arkadaşlarımız. Biri diyor ki ya şurada olalım ya olamazsınız arkadaşlar. P K K'yı bir figür olarak gören bir parti, terör örgütü değil diyen parti olamazsınız arkadaşlar. Elinizi vicdanınıza koyun diyecek durumda olmamız lazım. Biz sizleri seviyoruz. Memleket bizim. Memleketi kalkındırmak için, sizlerle beraber olmak için sonuna kadar var. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir kardeşiniz olarak her zaman emrinizdeyim. Saygılar sunuyorum.
Kıymetli dava arkadaşlarım, sizlerin adına peşinen ben bir söz aldım her iki vekilimde de. Haftanın bir günü açık kapı. AK Parti Kırşehir İl, İl Başkanlığı'nda sonuna kadar teşkilatına hizmet verecekler. Her iki sözün, her iki vekilimize de bunun sözünü aldık. Haftanın bir günü geldiğinizde AK Parti İl Başkanlığı'na mutlaka vekillerimizi burada göreceksiniz. Talebinizi direkt ileteceksiniz. Ben sizlerin adına bu sözü her ikisinden de aldım ve çok teşekkür ediyorum sizlerin adına da. Her ikisi de seve seve Allah razı olsun hemen kabul ettiler. AK Parti Kırşehir İl Başkanlığı garip öksüz kalmayacak. Sizlerin
Hepinize öncelikle e, Akçakent'ten, Kaman'dan, Boztepe'den, Çiçekdağı'ndan, Mucur'dan iştirak eden saygıdeğer misafirlerimize hepinize hoş geldiniz diyorum. Küçük bir üye olmanın, birbirimizi çok yakından tanımanın avantajlarını yaşıyoruz. O nedenle bizim sizlere karşı farklı bir sorumluluğumuz var. Hiçbirinize hayır deme şansımız yok. Her zaman için kapımızı değil tıklayarak, tekmeleyerek içeri, içeri girebilirsiniz. Ben otuz altı yıldır Kırşehir'de hekimlik yapan bir insanım. Her birinizle yakın tanışıklığım var. Karacaören'den gelen Halil İbrahim abimi yıllardır tanıdığım, sevdiğim bir büyüğümdür.
Allah razı olsun sizden. Kazanacağım. Yolun açık.
Kırşehir'e hizmeti bir şeref addeden bir insanım. Sizlerle onur duyuyorum. Saygıdeğer Orta Anadolu'nun seçkin insanlarıyız, Allah'a şükürler olsun. Ama saygıdeğer milletvekili arkadaşım dediği gibi P K K'nın baronu değiliz. Onun uşağı değiliz, Allah'a şükürler olsun. Olduğu yerde bu millete ihanet eden, bu bayrağa ihanet eden herkesin karşısındayız. O nedenle
İnşallah.
Doğru yolda doğru adam. Ülkemiz için, milletimiz için. Allah nasip eder de eğer desteğiniz olursa şunu bilin ki her birinizin bir Akçakentli'nin, bir Mucurlu'nun, bir Kamanlı'nın her zaman için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir odası vardır. Sizlerle orada görüşmekten şeref duyacağım inşallah.
İki oda.
İnşallah. Hepinizin desteğini çok teşekkür ederim. İçeri çok sıcak, sizleri fazla tutmak istemiyorum. Saygıdeğer başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizin desteğini biz olmayacağız. İki kişi milletvekili olmayacak. Hepimiz olacağız.
Allah burada, burada belki e, biraz eksik kaldım. Çok kıymetli il başkan yardımcılarıma, il yönetim kurulu üyelerime, merkez ilçe başkanıma ve yönetimindeki arkadaşlarına, kadın kolları başkanıma ve yönetim kurulu üyelerine, gençlik kolları başkanıma yönetimine, mahalle başkanlarıma, mahalle yönetim kurulu üyelerime, belediye başkanlarım karşımda onlara, il genel meclis başkanımı unuttum. Kendisine ve tüm üyelerine, belediye meclis üyelerime, adını sayamadığım her bir dava arkadaşıma, sandıkta görev alan, okul sorumluluğu yapan, bize çay pişiren, kahrımızı çeken bütün dava ve yol arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden.